Gö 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 gömdüm say.
Ya güzel, dur. Şunu da izleyeceğim. Kameraya silah doğrultmuş. İlgimi çekti.
Sağ, as. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. İki tane zebra birbirlerine sarılıyorlar. İki tane zebra çok şey. Bunu paylaşıp iki tane iki aşk yazmışlar. Sonra nereden biliyorsun aşık olduklarını? Belki amcasının kızıdır. Sapık mıdır nedir? Bir zebra bir amca yeğenini sevemez. Sağlam bir korku filmi arıyorum. Böyle iliklerime kadar korkutun. Hatta uyutmasın. Parantez içinde. Not. Kolay korkan bir insan değilim. Hatta hiç
Allah korkusuyla alakalı bir şey gelecek.
Bu adam bayağı korkmuyormuş. Çok korkunç olsun mu? O zaman Afrikalıların açlıkta süren sefaleti izle. Onlar için gerçekten de çok korkunç.
Benim dediğimden daha kötü.
Bunu okuduktan sonra ağzımı temizlemeye ihtiyacım vardı. <laughs> Karpuzun üstünde Özcan Deniz yazıyor şu an. Tek önüme çarpan o. Bu fotoğrafa ne yazabilirsin ki? Zaten başlı başına sürreal bir fotoğraf yani bu. Sonra biri gelmiş ne demiş biliyor musun? Acaba merak ediyorum. Sizin derinizi... <laughs>
<laughs>
Acaba merak ediyorum. Sizin derinizi karpuz diye kazısalar nasıl olur? Hakikaten anlam veremediğim bir işletmesiniz. Sadece nimetleri isim yazmak için açılmış gibi bir yersiniz. Hashtag karpuz
Abicim ama ondan sonra onu yiyorlar. Birileri yiyor onu yani. Sadece onu kesip çöpe atmıyorlar ya. Atıyorlar mıdır? Atmıyorlardır ya. Birileri yiyordur onu. Ve karpuzların sinir sistemi yok. Aynen.
duyarı. Kesilen bir karpuz mu gördün sokakta? Bam! Bir tane karpuzcu karpuzu kesip satmadan tattırmaya mı çalışıyor? Bam! Karpuz kelek çıktı diye yemeyip çöpe mi atıyorlar? Hashtag hamsi sezonunu açtım. Çok regular. Ulan sen kimsin bilmem. Ama bu kadar şehit varken hamsi yiyorsun, tamam. Ye de bari paylaşma bu arada, zıkkımın kökünü ye.
<laughs> Sen neden ama anlamadım. Bir daha pilavına ketçap sıkmayacaktı neden? Bu arada pilavla ketçap cidden yakışıyor. Söyleyeyim. Bazen hani midesiz anları olur ya insanın. Ciddi ciddi yakışıyor birbirine. Hani lisedeyken acayip yerdim ben. O zamanlar okulun, pardon, dershanenin yakınlarında bir tane pilavcı vardı ve pilava ketçap sıkıyordu. İlk başta biraz önyargılı yaklaştım. Sonrasında bayağı hoşuma gitti. Deneyin.
Kadıköy'ün fedakar gençleri caddeleri gelin gibi süslüyor.
Ağaçlara bayrak asmayın. Ağaç onlar.
İnanılmaz ya. Gerçekten çok haklı konuşmuşsun. Al bir de mikrofona konuş.
<laughs> Evet.
Yorumunuz nedir bu ev için? Ev bayağı güzel bir eve benziyor bu arada.
İçinde Kur'an okunuyorsa cennetten bir köşk. Okunmuyorsa yıkık dökük bir İçinde Kur'an okunuyorsa cennetten bir köşk.
<sighs>
Yıkık dökük bir haber.
Okey.
İçinde Kur'an okunuyorsa cennetten bir köşk. Okunmuyorsa yıkık dökük bir harabe.
Bu gayet güzel duruyor aslında. Büyük ihtimalle her hafta sonu Mevlüt falan okutuluyor o zaman. Güllaç adam gibi bir tatlı olsaydı 12 ay imal edilirdi. Resmen <laughs> gelenek melenek ayağına kakalanıyorlar. Ayık olun.
Güllaç zaten yılın 12 ayı imal ediliyor. Zeki adam. Senin sorunun bulanmık. Bir yörenin geleneksel tatlısında laf atma bilmeden.
Wow. Helal sana Duru. Soğuk demedi. İstiklal Marşı'nı tek başına okuyup derse girdi. Tıklama izle.
Duru okula veya sınıfa ayak bastığında besmele çekti mi acaba?
Alo Feridun. Senin ben kafana sıçayım Feridun. Ne alakası var?
Fenerius, Fenerios, Fenerios. Böyle galaksi ismi gibi hakikaten bu da.
Bu Ekrem İmamoğlu mu?
Fenerbahçeli bir uzay mekiği geldi aklıma böyle. Kanarya.
Fenerius,
Wait, Ekrem İmamoğlu.
Fenerios.
Böyle galaksi ismi gibi hakikaten bu da. Fenerbahçeli bir uzay mekiği geldi aklıma böyle. Kanarya dizaynı var yanında. Intergalactic Travel yapıyor. Çocuklar duymasından bir sahne.
Haluk. Donduk deyince aklıma donarak <laughs> şehit olan
Kahraman askerlerimiz geldi. Hep beraber
Ya YouTube tam bir like, YouTube yorumları tam bir like dilenciliği yeri ya. Gerçekten. Hani ve Türkiye'de en iyi like dilenciliği nasıl yapılır? Milli duygulara dokundurarak. Milli ve dini duygulara dokundurarak. O yüzden görüyorsun işte en çok tutulan kanalların yorumlarında. Allah desem kaç kişi beğenir? Ha? Sanki hani o sırada insanların dinini ölçüyor, anladın mı?
İnsanlar gerçekten duyar arayışı var. Doğru kelime bu, evet. Duyar arayışı doğru.
Duyar arayışı değil ya, like arayışı bu.
Evet. Doğru. Çok kral hareketler bunlar. Cumhur Frankfurt takip atmış. Sonra
Allah seni her an takip ediyor. Hiç bunu yazıp paylaşıp gülücük attınız mı acaba?
haddim değil bilmiyoruz sanıyoruz.
Düşünsene kızın gerçekten öyle bir şey yaptığını böyle. Allah beni her an takip ediyor. Çok kral hareket. Yazıp bunu tweet olarak attığını düşünsene kızın.
Dondurma Kaymak filminden glemler. Sonra <laughs> Ahmet Cody. Sonra Ahmet Cody geliyor. Galiba Los Angeles doğumlu birisi. Kendisi Los Angeles ikametgahı olabilir. Neyse sıkıntı yok.
Hazreti Adem'den geldik. Bir daha böyle saçmalığı atarsanız t***nizden s**kerim.
Var dilim kopsaydı da bunu okumasaydım. Bunu var ya dilim hakikaten... Tamam.
Oh. Güzel. Peki güzel. Dur bakayım. Bu adamın videoları güzel ya. Cidden. İyi edit yapıyor. İzlettiriyor videoları. Bu gelen linkleri nasıl şey yapıyorduk? Bir şeyin üstüne soru işareti ekliyorduk galiba. Bir yere soru işareti ekliyorduk. Nereye ekliyorduk o soru işaretini? Aynen, watch soru işareti V. Ya bana benim videolarımın editlerini atmayın demeyeceğim ama şu an bunun için burada değiliz. Got it? Şu an başkalarını izlemek için buradayız. Dayı avı aç. Dayı avı, dayı avı, dayı avı. Dayı avı nerede? Şey mi, Kaanflix'in kanalında mı?